Bugün konuğumuz iki bin yirmi iki model Mitsubishi Space Star. Otoshops'un katkılarıyla hazırladığım ikinci el incelemelerinden bir yenisiyle daha karşınızdayım. Bu bana sorduğunuz araçlardan bir tanesi, hatta muhtemelen aklınıza bile gelmez ikinci elde bir araç satın alacak olsanız ya da yeni bir araç satın alacak olsanız. Çünkü Mitsubishi uzun zamandır hem Türkiye'de hem de Avrupa'da birazcık gözlerden, gönüllerden ve kulaklardan ırak hale dönüştü. Aslında kökleri gerçekten çok güçlü bir markaydı. Ama yaşadığı bazı talihsizlikler nedeniyle, talihsizlik demeyelim bunlar Mitsubishi'nin kendi seçimi çünkü bunların çoğu aslına bakarsanız, e, bazı haller nedeniyle eskisinden, e, eski halinden eser yok Mitsubishi'nin ve sonuç itibariyle baktığınızda da bu tabii ki Avrupa'da çok daha güçlü bir şekilde ve tabii ki Türk pazarında çok daha güçlü bir şekilde, e, hissedilebiliyor. Bu Space Star mesela şu anda küçük sınıf bir hatchback. E, aslına bakarsanız bundan bir önceki neslinde kompakt sınıfa yakın bir minivandı. Space Star ismi de zaten tek başına herhalde hacim mucizesi yaratacak bir, e, araç beklentisi yaratıyordur. Buradaki öyle değil, küçük bir küçük bir küçük sınıf üyesi hatta. E, böyle eski isimleri kullanıyor. Neyse ki henüz Lancer Evo ismini enteresan bir araçta kullanmadılar. Ama zaten Lancer Evo'da yenisi üretilmeyen diğer modellerden bir tanesi, Mitsubishi'nin o eski güzel günlerini, e, hatırlatan modellerden bir tanesi. Bugün Mitsubishi Avrupa'daki varlığını Renault bünyesinde üretilen, daha doğrusu Renault modellerinin Mitsubishi logolu versiyonlarıyla sürdürüyor. Mesela Renault Captur, e, Mitsubishi logosuyla satılıyor ya da Renault Clio hatta Bursa'da üretilerek yine Mitsubishi logosuyla Avrupa'ya satılıyor. Türkiye'de mesela satılmıyor ama Mitsubishi'nin temsili hala Temsa üzerinde. Bu da demektir ki aslına bakarsanız yani Sabancı grubuna dahil bir, e, şirketin üzerine. Bu da aslına bakarsanız, e, biraz daha belki de rahatlatıcı bir durumdur. E, geleceği açısından markanın ya da satılan modellerin arkasında durulması açısından Sabancı grubu birazcık daha belki güvenilir bir noktadır. Ve bunun dışında da bu yanındaki araç mesela iki bin yirmi iki model. E, eski sayılmaz yani. Birazcık tabii ki nostaljik hissediyor diyelim, hissettiriyor diyelim, demode hissettiriyor diyelim. Ama, e, küçük sınıf, otomatik şanzımanlı bir küçük sınıf üyesi satın almak istiyorsanız, şehirde kullanacaksanız, öyle yakın zamanda e, hızlı bir şekilde satma derdiniz yoksa diğerlerinden biraz daha uygun fiyata satılıyor. Özellikle donanımıyla kıyaslarsanız bayağı bir uygun fiyata satılıyor. Bunda tabii ki bazı nedenleri var. E, bunun için de yapacak çok fazla bir şey yok. İlgi çekici olabilir belki de. E, belki hiç aklınızda olmayan bir araçtır ve burada <laughs> izlemiş olursunuz. O zaman lafı daha fazla uzatmayayım. Yağmur yağıyor şu anda, o yüzden aracın etrafında tur atmayacağım ama direkt direksiyona geçeceğim. Space Star'da neler var neler yok onları anlatacağım size. Şimdi de Mitsubishi Space Star'ın direksiyonundayız. Biraz önce de söylediğim gibi gerçekten küçük bir küçük sınıf üyesi. üç metre seksen dört santim otomobilin boyu. Ee, kıyaslamak gerekirse mesela bir Renault Clio'nun, yeni şu andaki güncel bir Renault Clio'nun boyu dört metre on santimden birazcık daha kısa ve o sınıftaki neredeyse bütün araçlarında dört metre ile dört metre on santim arasında değişen boyları var. Ee, üç metre seksen dört santim demek ondan Onlardan, yani şu andaki bu sınıfın önde gelenlerinden yaklaşık olarak bir yirmi santim daha kısa boyu var demek. Şehirde yaşıyorsanız dar alanlara park etmeniz gerekiyorsa bu sizin için avantaj olacaktır tabii ki. Ee, otomobilin boyu kısa, aks mesafesi de kısa, iki metre kırk beş santimlik aks mesafesi var. Ee, şu anda güncel ortalama iki elli beşler civarında e, bu sınıfta. Birazcık daha uzun olanlar var, birazcık daha kısa olanlar var. Yani aks mesafesi açısından da on santim bir e, eksiği var bu otomobilin diğerlerinden. Bunun sayesinde diyelim bu kısma e, dönüş çapı da oldukça dar. dört nokta altı metrelik yarıçapa sahip. Yani ne diyor? İşte dokuz metre civarında, e, dokuz metrenin biraz daha üzerinde bir alanda dönecek demektir bu otomobil. Böyle baktığınızda dediğim gibi biraz önce şehrin dar sokakları vesaireler oralarda kullanmak için oldukça pratik de bir araç olabilir. İhtiyacınız buysa, e, dar yerlerde manevralar yapmanız gerekiyorsa bu şehrin dar sokakları olmayabilir. Mesela otoparkınız dar olabilir. E, oralarda manevra yapmanız gerekiyorsa sizin için iyi bir seçenek olabilir belki de. E, tabii bunun bir sonucu olarak bagajında önemli bir eksikliği var. yüz yetmiş beş litre otomobilin bagajı. Bu sınıftaki en küçük değer şu anda yanlış hatırlamıyorsam Ford Fiesta'nın da o da e, iki yüz elli litreler civarındaydı, iki yüz kırk litre civarındaydı. Onun dışındaki modellerin neredeyse tamamının bagaj hacmi üç yüz litreden daha büyük. Hatta e, sınıf ortalamasının neredeyse üç yüz elli litre civarında olduğunu da söyleyebiliriz herhalde. E, bu sınıf için yüz yetmiş beş litreyle bayağı bir geride kalıyor. Zaten bagajı açıp e, baktığınızda çok net bir şekilde anlıyorsunuz. Oraya bir e, sırt çantası koysanız hissedilir bir şekilde daha alanını kullanmış oluyorsunuz bagajın. Bagajı bayağı bir küçük. altmışa kırk oranında katlanabilen arka koltukları var. Bu sayede bagajı genişletebiliyorsunuz eğer e, arka koltukları kullanmayacaksanız. Arka koltuklarındaki yaşam alanı bu arada sınıf ortalamasında. Öncelikle otomobil tabii pek öyle son nesle aitmiş gibi hissettirmiyor herhangi bir konuda. Ne sürüşünde ne e, genel mimarisinde. Bu sayede diyelim yine <laughs> bunun da bir avantaj olduğu bir yer var. E, bu sayede cam alanları çok geniş. Bu cam alanları sayesinde de mesela arka koltuklardaki ferahlık etkisi de oldukça iyi. E, bu belki bir avantaj ya da bir polyanacılık diyelim. E, olumlu bir yön olacaktır. Küçük boyutlarla birlikte gelen arka koltukların o kadar da daraltıcı olmaması. Tabii diz mesafesi öyle çok bonkör değil ama baş mesafesi kötü de değil. E, böyle sınıflandırmak lazım herhalde. E, arka koltuklarına tabii pek bir şey sunulmuyor. Bunu da herhalde tahmin edersiniz. Ön taraf gördüğünüz gibi yine, yani mesela biraz önce adı geçtiği için oradan devam edeyim. Bir Renault Clio ile herhalde kıyaslanacak pek bir şey yoktur zaten, görüyorsunuz. Her yerde sert malzemeleri bulabiliyorsunuz. Bunların dokusu da pek öyle sevimli değil. Dekoratif bazı unsurlar uygulanmış. Ee, piyano bilekler vesaireler. Yani dekoratif unsurlar var. Onun dışında çok fazla bir şey bulmak imkansız bu kokpitte. Direksiyon üzerinde lekeler var mesela. Ee, bunlarla herhalde algılar birazcık daha değiştirilmeye çalışılmış. Onun dışındaki bölümlerde E, çok da öyle sınıf ortalamasını bile tutturacak bir şey bulmak mümkün değil. Kullanışlı konusunda vites kolunun ön tarafında güzel iki tane bardaklığı var. Küçük bir saklama alanı var. Onun dışında bu orta bölümde saklama alanı yok ama e, torpido gözün üstünde bir ek saklama alanı var. Kapı içindeki cebi gayet güzel. Ön tarafında şişeler için bir bölmesi de bulunuyor. Ee, bazı S U V'lardan daha iyi diyebiliriz bunun genişliği. Gayet rahat bir şekilde bol bol eşyanızı alacaktır. Şu orta bölümdeki belki eksikliği bir nebze olsun. Ee, bu durum kapatır. Onun dışında bir bilgi eğlence sistemi ekranı bulunuyor. Apple CarPlay bağlantısı var. Sanki sonradan takılmış gibi ama sanırım bu donanıma dahilmiş. Bunun mesela jelatini bile çıkartılmamış. Jelatini çıkartılması gerekiyor. Ee, dokunma hassasiyeti çok iyi buradaki ekranın. Artık orijinal midir, sonradan mı takılmıştır bilmiyorum ama dokunma hassasiyeti çok iyi, hızı gayet güzel. Çat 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 her şeyi bulabiliyorsunuz ve zaten çok da öyle karmaşık değil. Ee, yan tarafta sabit düğmeler var. Oradan hemen mesela ana menüye geçebiliyorsunuz ama ses açma kapama düğmesi de dokunmatik olduğu için buradan e, uğraşmanız, böyle ıskalayabiliyorsunuz arada. Birazcık uğraşmanız gerekiyor. Ee, geri görüş kamerası var. Arka park sensörleri var. Küçük bir otomobil ama tabii ki her zaman bunlar faydalı olacaktır. İklimlendirmesi var. Otomatik iklimlendirmesi var. Düğmeleri yeterince büyük. Yani çok uzun zamandır Mitsubishi modeli kullanmadım. En son kullandığım Mitsubishi modelinde de üç aşağı beş yukarı bu kumandalar bulunuyordu. Ee, günümüze kadar gelmişler ve günümüzde bütün havalandırma kumandaları sadece geriye doğru gittiği için, hiç yeni ve daha doğru bir şey yapılmadığı için neredeyse gayet güzeller bunlar da. Rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Gözünüzü çok fazla yoldan ayırmanız gerekmiyor. Sadece odaklansanız yetiyor. İri iri de düğmeleri var. Mesela eldivenle kullanacaksanız rahat edebilirsiniz. Analog gösterge tablosu, ortasında küçük bir dijital ekran. Ekrandaki yol bilgi seviyelerini değiştirmek istiyorsanız direksiyon içinden elinizi sokmanız ve oradaki düğmeye ulaşmanız gerekiyor. Direksiyon üzerindeki düğmelerden bunu yapamıyorsunuz. Rahat takip ediliyor genel olarak gösterge tablosu. Ee, sinyal, silecek kolları, direksiyonun derisinin dokusu, düğmeler vesaireler, şöyle sağdaki soldaki e, plastikler. Bu arada kapı içinde e, cam açma kumandalarının etrafında karbon fiber görünümlü bir kaplama kullanılmış. Bu herhalde son makyajında eklenmiştir. Bunların hepsiyle birlikte aslına bakarsanız bir doksanlar esintisi var bu otomobilde ki Mitsubishi'de üç aşağı beş yukarı zaten oradan sonra e, en azından fiili olarak aramızda bulunsa da ruhen aramızdan ayrılmış durumdaydı. E, ondan sonra çok da fazla bir şey yapamadı. Yani Evo'lar konusunda çok çok iyi işler çıkardı. Birkaç tane iddialı model tanıttı. doksanlar diye abartıyorum tabi bu arada. Bunlar iki binlerin başında oldu. Ama bir yerden sonra gerçekten de Mitsubishi o ilerlemesini devam ettiremedi. Bugünkü durumuna da e, erişmiş oldu zaten, ulaşmış oldu. Mitsubishi bu arada çok büyük bir markadır. Yani otomobilden daha farklı. Mesela klimalarını eminim biliyorsunuzdur. Ağır sanayi bölümünde de Mitsubishi'nin bir sürü girişimi var. Otomobiller konusunda birazcık e, sadece tökezledi diyelim. Burada da tabii bazı soruşturmalar vesaireler. Aslında Volkswagen gibi durum ama Volkswagen gibi içinden e, çıkamadı. O kadar güçlü değildi çünkü bunlarla karşılaştığında Mitsubishi.
Ee, diğer konulara geçelim. Space Star'la ilgili burada bir nokta iki litrelik üç silindirli atmosferik beslemeli motor yer alıyor. yetmiş bir beygir güç, yüz iki Newton metre tork üretiyor. bir nokta iki litrelik atmosferik motor için bunlar normal, olağan veriler. Aslına bakarsanız torku birazcık daha yüksek olabilirdi. yüz on Newton metreler civarında olabilirdi. Ama e, bu kadar. Bununla yetinmeniz gerekiyor. C V T şanzıman üzerinden ön aksa aktarılıyor. C V T sürekli değişken oranlı bir şanzımandır. Başlangıç oranı ile bitiş oranı arasında bildiğimiz o vitesler yoktur. Yani birinci vites, ikinci vites, üçüncü vites yoktur. Motorun sürücünün emirlerini karşılamak için o anki ihtiyacı neyse, hangi devirse ona göre bir oran belirler. C V T şanzıman böylece motoru hep uygun devirde tutar. Mesela şu anda yokuş aşağı ee, saldım aracı. bin beş yüz devir civarında devirle hızını kontrol ederek iniyor. Böyle bir oranı var yani. Sanki yedi vitesi varmış gibi, yedinci vitesi varmış da çok uzun bir oranı varmış gibi. Ee, bu arada kaç yetmiş kilometre saat hızla da ilerliyor. Bu aslında biraz beşinci vites, altıncı vites kıvamında ama her neyse buna göre sonuç itibariyle anlık olarak devri, motor devrini ayarlama imkanı sunar C V T şanzıman. Burada gayet güzel aktarım var C V T şanzımanın. Ee, zaten anormal bir performans beklentiniz olmayacaktır bu otomobilden diye tahmin ediyorum. Olan performans beklentinizi de rahat bir şekilde karşılıyor. Özellikle şehir içinde yeterince kıvrak, hatta şehir içerisinde beklenenden daha kıvrak bile denilebilir. Otobana çıktığınızda tabii dolu olursa vesaire bir şey olursa, e, araç bayağı bir zayıf kalacaktır. Bunu da herhalde kabul edersiniz. Otoyol için geliştirilmiş bir araç değil zaten. Hız ortalamaları yükseldikçe Space Star'ın mutsuzluğu da belirgin bir şekilde artacaktır. Sürüşün diğer bölümlerine geçeyim hemen. Konforla başlayayım. Ee, önce sesten <laughs> bahsetmek lazım herhalde. Ee, bayağı bir lastik yuvarlanma gürültüsü alıyor. Siz şu anda ne kadar duyuyorsunuz bilmiyorum ama e, hatta bayağı bir gürültülü bir iç mekanı var otomobilin. Şu çekimden beri kullandığım hızlarda bile pek öyle sakin değil. Şehir içerisindeki hızlarda tabii biraz daha kabul edilebilir olacaktır. Ee, hız sürekli değişeceği için. Ama şu seyahatimdeki, e, ses seviyesi bile rahatsız edici. Müzik dinleseydim vesaire bir şey yapsaydım biraz daha tabii katlanılabilir olurdu. Ee, ama yüksek ses seviyesi olduğunu kabul etmek lazım bu aracın iç mekanında. Bunun üstünde süspansiyon sistemi mesela şaşırtıcı şekilde başarılı. Darbeleri güzel filtreliyor, sönümlemesi iyi. Bu büyüklükte bir otomobil için gayet iyi konforu var diyebiliriz. Çok öyle abartmamak lazım tabii ki. Bu sınıftaki bir otomobilden ya da bu büyüklükte bir otomobilden bekleyecekleriniz açısından öyle sihirli halo etkisi vesairesi bulunmuyor otomobilin ama makul bir şekilde zemin bozukluklarıyla baş edebiliyor. Size öyle her şeyi yansıtmıyor. Ee, dinamik kısımda öyle çok fazla bir şey yok. Ee, direksiyon çok ilginç otomobil. Elektrikli bir direksiyon sistemi var. Elektrikli direksiyon sistemlerinde her üretici birazcık bocalamıştı ama bu bocalamalar genelde iki bin ondan sonrasında pek taşınmadı. Genelde bütün markalar iki bin, hadi iki bin on beşten sonra diyelim, e, bocalamayı tamamen, bocalamaları tamamen çözmüş durumdaydı. Buradaki öyle değil tabii ki. O bocalamaları halihazırda taşıyan bir araç. E, Ciddi açılarda mesela sabit kalabiliyor. Mesela şu virajı direksiyon pek dokunmadan dönebilecek mi? Fazla bile dönebiliyorum. Ee, ciddi açılarda sabit kalıyor direksiyon. Sürekli sizin toparlamanız, geriye düz haline getirmeniz gerekiyor. Bayağı bir yorucu olacaktır herhalde. Mesela bir e, çevre yolu seyahati, uzun bir çevre yolu seyahati bile yapsanız herhalde bayağı yorucu olacaktır. Yine şehir içerisindeki yumuşaklığı, hafifliği gayet iyi. Ee, şehir içerisinde sürekli bir de hareket ettirdiğiniz için direksiyonu bu düz konumu o kadar da rahatsız edici olmayacaktır diye tahmin ediyorum. Yani şehir otomobili olduğunu herhalde kesin bir şekilde söyleyebiliriz. Onun dışında yol tutuş konusundaki becerileri hiç kötü değil yine bu sınıftaki, bu büyüklükteki bir otomobil için. Ee, burnuna sadakati makul, arka tarafın tepkileri makul, gaz tepkilerine, ağırlık transferlerine tepkileri makul, E S P'si e, güzel bir şekilde çalışıyor zaten, sürekli olarak gözetim altında tutuyor otomobili, öyle çok da fazla serbest bırakmıyor. Bu arada e, alt hava yastığı yine standart donanımına dahil, otomobilin standart donanımı zamanına göre zengince sayılabilir. Ee, yani böyle çok sürüşü için yapılacak bir şey yok herhalde. Ee, sürüş için tercih edilecek bir otomobil olduğunu da zannetmiyorum. Benzerlerinden daha uygun fiyatı alınabilecek makul donanımda arayacağınız bazı donanımlar var. İşte otomatik iklimlendirmesi olsun, geri görüş kamerası olsun. Böyle bir otomobil. Tüketim konusu. Ben bir ölçüm yapamadım. Daha önceki veriler de silinmişti. Ee, rotamı gördünüz zaten. Şimdi Otoshops'a geri dönüyorum. Kartal'da bir e, ormanlık alana gidiyorum. Oradaki bir e, Aydos ormanlarına gidiyorum. Çıkar giderken yokuş çıkıyorum. Aşağı inerken e, yokuş iniyorum. Yani bu ortalama üzerinden bakacak olursak yaklaşık olarak beş buçuk litre civarında bir ortalamam var benim. yüz kilometrede yukarı doğru çıkarken yedi litreyle çıktım. Aşağı doğru inerken şimdi dört litreyle indim. Ortalaması işte beş beş buçuk litre civarlarında bir şey olacaktır herhalde. Tasarruflu bir motor olmasını beklerim zaten bu motorun. E, bu C V T şanzıman ikisiyle birlikte öyle çok performans için e, diretmezseniz eğer az yakacaktır. Performans için diretirseniz de başka modellerin aynı e, diretme sonucunda elde edeceğinden daha iyi tüketim verileri elde edecektir. Ne olursa olsun yani tüketim konusunda iyi bir karneye sahip olmasını beklerim bu otomobilin, öyle bir potansiyeli var. E, belli ki. Bunun dışında dayanıklılık konusunda da yine iyi bir karneye sahip olmasını beklerim bu otomobilin. E, çok fazla bozulacak bir şeyin olmaması bir yana, Japon üretim felsefesini takip eden markalardan bir tanesidir Mitsubishi. Genelde bu konuda e, tüketicileri memnun eder. Başta da söylediğim gibi hala Temsa tarafından temsil ediliyor Türkiye'de e, Mitsubishi. E, Temsa bir dönem el değiştirmişti galiba ama şu anda yine Sabancı grubuna geçti ve onların güvencesi altında olduğu için de herhalde daha rahat olacaktır. E, Bu otomobilin geleceği ilerleyen dönemde, yani yedek parça vesaire tedarik konusunda öyle çok anormal sıkıntılar yaşamaması da beklenebilir. Tabii gözden ırak bir marka ne olursa olsun bazı konularda sizi zorlayabilir. Bunu da hesaba katmanız lazım. Orada da e, başta aldığınız uygun fiyatsa eğer sizin için e, başta aldığınız o uygun fiyatı e, fiyata saymanız gerekiyor bu tarz konuları. İkinci elde, yani tekrar elden çıkarma konusunda da öyle çok hızlı olmayacaktır. E, bunu da herhalde tahmin edersiniz ama uygun fiyata alıp uygun fiyata sattığınız halde e, herhalde sizin gibi düşünen başkaları da illaki bulunacaktır. Sonuca bağlayacak olursak Mitsubishi Space Star için aslında Mitsubishi'nin içinde bulunduğu durumu gayet iyi özetleyen bir otomobil. Öyle çok da fazla çekim noktası olmayan bir araç ama özellikle mesela yeni başlayacaksanız, yeni araç kullanmayı öğreniyorsanız, ilk aracınızı alacaksanız, şehir içinde kullanmak için bir araç alıyor, arıyorsanız bu örnek mesela iki bin yirmi iki model yirmi, bakayım şuradan hemen hazır trafik yavaş akıyorken yirmi altı bin sekiz yüz seksen beş kilometrede, yani yirmi yedi bin kilometrede benzerlerinden belirgin bir şekilde daha uygun fiyata e, alıcı bekleyen bir araç. Durumlar böyle. O zaman benden bu sefer bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.